İşte size orijinal Samsung Galaxy S üç kutusu arkadaşlar. Mesela ne diyor? Samsung Elektronik İstanbul Pazarlama. Garantisi altındaymış arkadaşlar. Burada ne yazıyor mesela? S üç on altı gigabaytlık modeli bu. E S P A Plus ne demek bu? yirmi bir ne, ne o? Ha, bant genişliği, e, bant genişliği. Edge, G, G P S varmış. Ee, bunlar şey uydu bağlantısı. dört çekirdekli arkadaşlar. bir nokta dört ile çalışıyor. Galaxy S üç. Bunlar ne videolar çektim ama. Çok güzel videolar çekiyordu arkadaşlar. Gece karanlığında çok güzel çekimler yapıyor. Yaptım yani. Full H D çekiyor bakın. Full H D. Ee, sekiz megapiksel, megapiksel A F kamera, otofokus kamerası, bir nokta bir megapiksel V T. V T ne? iki bin yüz miliamper batarya, iki bin yüz G P S, GLONASS, Wi-Fi neydi? A P T X, C S, D V X, Bluetooth. D V X H D oynatıyor mu? Çalıyor mu? Çekiyor mu? Herhalde öyle bir şey. H D AMOLED varmış. Android yazıyor zaten. Bu cihaz Türkçe karakterlerin tamamını ihtiva eden teknik özelliklere uygundur diyor. Arkadaşlar orijinal S üç Galaxy S üç kutusu burada.